Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Stardew videosu ile beraberiz. Biliyorsunuz önceki bölümde bir altı güncellemesi geldi. Onunla ilgili notlar paylaşmıştık. Birazcık da oyun içi görüntülerden sizlere sunum yapmıştık. Şimdi ben birazcık devam ettim ona. Şu an on ikinci gündeyiz. Bilerek on ikinci günde bıraktım. Çünkü bugün kitapçı geliyor. Kitapçı biliyorsunuz bir altı güncellemesiyle geldi. Ve yarın da yumurta şöleni etkinliği varmış. Peki. Ona da gideriz. Evet, kitapçıya bakacağız. Kitapçı nereye gelmiş, nasıl gelmiş. Bir sinematiğimiz var önce. Zaten bu Clint'in aletiyle alakalı. Evet, bize fırın verecek. Fırın tarifi. Direkt bunu geçebiliriz. Zaten bunu biliyorsunuz. Bilmeyenler için de şöyle bir gösterelim. Aynen şu. Bunu verdi şimdi bize. Artık diyor sen bunu yapıp kendin malzemelerini evinde eritebilirsin diyor. Tabi erittiğimiz materyallerle de bunları güçlendireceğiz. Bu da nasıl geliyor derseniz de bunun için bilmeyenler için şöyle bir geçelim tekrar. Şurada, hemen şurada, aynen şu köprünün olduğu ya da şu üst kısımda direkt burada şurası. Loncanın kenarı, burası da maden. Tam şu nokta maden olduğu yer. Buraya gidip burada malzeme kastığınızda, ilk kastığınızda ertesi gün size bu geliyor. Ben dün gitmiştim, ayın on birinde gitmiştim yani. Birazcık malzeme toplayalım diye. Bir de görev vardı beşinci seviyeye geç diye. Onu yaptım. Madenin beşinci seviyesine geçtik. Dolayısıyla da Clint gelmiş oldu. Her şeyden ektim. Bilerek ektim. Çünkü her mevsimdeki malzemelerden elimizde olsun diye. Bunları satmak için yapmadım. Tamamen stok amaçlı. Evet, taşları alıp senin için kuyu yapabilirim demiş. Ama gerek yok kuyuya. Zaten kuyu kullanmıyoruz. Gölümüz var. Şelalemiz var. Evet, bu da bal çekes loncaya gel demiş. Bu yarın burada şöleni var demiş. Hepsi böyle, neyse. Şunlar olmuş. Bunları bilerek yaptım. Bunları biliyorsunuz halk evimizden isteyecek. Halk evinde ben gidip açtım. Şurada gördüğünüz gibi buraya yaban havucu vereceğiz. Bir de sanırım şundan istiyordu. Altın yaban havucu, ama altın yaban havucumuz sanırım bizim yok. Bir bakayım şöyle. Ha, iki tane varmış. Tam yaban havucu alıp tekrar ekeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Hatta şunları alıp bunları tekrar satıp onları ekebiliriz. Hatta şu yumurtaları da satalım. Yarına para gelsin. Yarın onları ekeriz. Şu diğerlerini de bir sulayalım.
Evet, sulamalar bitti. Patatesler olmuş. Onları da şuraya koyalım. Şimdilik hatta bunları bence satabiliriz. Halk evi istemiyordu galiba değil mi patates? Ha, bir tanecik buraya istiyor. Altın patates zaten istemiyor. Başka bir yerde de sanırım. Yok, iyi tamam. O zaman bunları satabilirim. Şu köpeğimizi de sevelim. Evet. Ha, kitapçıya gidecektik. Oraya bakacağız. Şunları bir kapatalım. Hem de birazcık daha tohum almamız lazım. Bu arada bu etrafta rastgele solucanlar çıkıyordu ya, biliyorsunuzdur önceki oynayanlar. O solucanlarda artık havuç tohumu da çıkıyor. Oyuna bu yeni eklendi. Yani normal buradaki havuçtan değil, bayağı bildiğiniz o turuncu havuçlardan artık yapabiliyorsunuz. Onları üretebiliyorsunuz. Ve burada satılmıyor gördüğünüz gibi. Oradan çıktı. Ben de onları ektim. Onlar büyüdüğünde onları tohum makinesiyle tekrar tohuma dönüştürüp çoğaltacağım. Buradaki yaban havucu var zaten direkt. Biz oradan direkt şey alacağız. on sekiz olsun, dokuz dokuz. Hatta gübre de alsam mı bunlara daha hızlı şey olsunlar, güzel büyüsünler diye ama. Gübre. Ha, bu da bu arada şu kurutucu da bir altı güncellemesiyle beraber geldi. Gördüğünüz gibi içine meyve veya mantar koyduğunuzda onu kurutuyormuş. Onu da kullanabilirsiniz. Biz de alırız ama şu an değil. Şu an paramız yok. Şu an burada şey yok. Peki. Gübreyi kendimiz yaparız o zaman. Gübre tabi yapabiliyor muyuz şu an onu da bilmiyorum da. Ha, yapabiliyoruz. Tamam. Özden yaparız onu. Evet. Şu balon sembolünü gördüğünüzde bu bir altı güncellemesine gelen bir şey. Bu sizi direkt kitapçıya götürüyor. Kitapçı balonla geliyor çünkü kasabaya. Joja Mart'ın direkt üstüne geliyor. Bilmeyenler için. Şuraya yeni bir yer açmışlar. Burası önceden yoktu. Evet, burada balonla gelmiş. Dükkanını açmış. Bakalım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kitap var. Tabii hiçbirine paramız yetmiyor şu an için. Sadece fiyatlara bakacağız ve özelliklerine bakacağız. Para olunca alırız. Şöyle bakalım sıradan. Mesela bu size çiftçilik deneyim veriyor. Çiftçilik X P veriyor. Çiftçilik seviyesini yükseltmek istiyorsanız. Neredeydi onlar seviyelerimiz? Aynen, şunu yükseltmek istiyorsanız bu kitaptan alıp basabiliyorsunuz. Bu sizi böyle kademe kademe yükseltiyor. Yine aynı şekilde bu da oduncu e, kitabı. Bu da toplacılık yükseltiyor. Yine bu da balıkçılık yükseltiyor. Bu size hız kazandırıyor. Bu kitap üstünüzde kalıyor sizin. Şurada yerinde göstereyim. Aynen burada kitapların yeri var bak. Burada kalıyor ve bu olduğu sürece siz daha hızlı koşabiliyorsunuz. Bunun bir de ikinci cildi var. O daha da hızlı koşturuyor.
Burada gördüğünüz gibi at hızlandıran kitap var. Burada çimen ve mahsul üzerinde daha hızlı koşarsınız diyor. Yani normalde ormanda falan yavaşlıyor ya karakter. Bunu aldığın zaman yavaşlamıyor. Benim ama en almak istediğim şu. Henüz şu an param yok ama bir dahaki geldiğimizde para olur. Artık eşya değerlerini görebileceğiz. Yani bunun üstüne baktığınızda direkt bunun fiyatı yazacak. Envanterdeki herhangi bir şeyin. Ona göre hesaplama yapabileceğiz. Kitapçımız burada. Bu kalsın şimdi de bir daha gelecek bu. Her ay belli günlerde geliyor. Bu ay bir kere daha gelecek galiba. Her ay iki kere geliyor olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Bakalım bir dahaki ne zaman gelecek. O geldiğinde de yine oradan fiyat kataloğunu alacağım çünkü ben. Şu an paramız yok ona. Evet, şuradan bakalım. Takvim açar mısın? Evet. Burada gördüğünüz gibi ayın yirmi beşinde bir daha gelecek bu arkadaş. Ona göre yapacağız planımızı. Bu çöl etkinliğiyle alakalı galiba ama şu an için bizde çöl kapalı olduğu için muhtemelen bu da kapalı görünüyor. Yeni çöle etkinlik geldi üç günlük ve de balıkçılığa da etkinlik gelmiş. Bununla beraber yine bir altı güncellemesiyle onları da ilerleyen süreçte göreceğiz. Şimdi şunları bir ekelim. Şu an direkt nakit param olsaydı kitap almak istedim ama maalesef paramız yok. Gerçi malzemeleri sandığa koymak yerine götürüp verebilirdik dükkana. Neyse. Şunları şöyle ekelim de bunlardan bize biliyorsunuz beş tane altın lazım. Hemen şunları ben bir sulayayım hızlıca. Sonra tohum yapıp üzerine bir de tohum ekeceğiz bunların. Tohum demişim, gübre. Evet, şunlardan al şöyle. Neyse, hepsini yap bunların ya. Dursun. Kullanırız. Bu arada karnabahar için de bizden altın kalite istiyor muydu? Onu hatırlamıyorum bak. Ha tamam. Yaban avucundan kavun, balkabağı ve mısırdan istiyor. Tamam, o zaman sıkıntı yok. Şu fazlaları da buraya koyduk. Şimdi şundan bakır ve taş cevheriyle beraber yapabiliriz bence. Bakırımız burada. Taşımız da burada. Bir tane de kömür alalım. Evet, yeni bir günlük geldi. Neymiş bu? Fırını kullanarak külçe üret demiş. Tam üretiriz. Şuraya burada kalabilir bence bu. Evet, beş bakır bir tane de kömürle beraber üretiliyor. Bu arada ben buradaki ağaçları komple kestim. Bilerek kestim önümüz açılsın diye. Rahat rahat suyun kenarına gidip gelebilelim diye. Bu arada bu çiftliğin bir dezavantajı, Ekim alanları kısıtlı. Yani buraya ekebiliyoruz mesela. Ama şu alt kısma buralara ekilmiyor. Buralara hiçbir şey ekilmiyor mesela. Yine aynı şekilde bu su çevrelerini ekebiliyoruz. Yine tabii bu taraflar da var. O burayı komple şöyle temizleyip burayı büyük bir bahçe yapmayı düşünüyorum ben ilerleyen süreçte. İridium fıskiyelerle beraber yani buraya büyük bir bahçe ayarlayabiliriz. Bahçemiz orada olur. Burayı muhtemelen o zaman kullanmayız. Şimdi geçici olarak kullanıyorum. Zaten gördüğünüz gibi rastgele koydum. Herhangi bir düzen falan yok. İridium fıskiye olduğunda onları ayarlayacağız. Evet, görevimiz tamamlandı. Bir tane de külçemiz oldu. Külçeyi de attık şimdilik. Evet, şurada gördüğünüz gibi havuç tohumları bunlar bahsettiklerim. Diktim hatta şunu, ikisi havuç tohumu bunların. Onu da sizin bilginiz olsun. Bugün ne yapabiliriz? Başlangıçta. Evet, hala üç kişiye gitmemiz lazım. Onları göremedik ama belki yarın görürüz festivalde. Yani bugün şeye gidebilirim. Madene gidelim. Şu tavukları severim de. Bunları unutmayalım. Nereye gitti bu? Heh, burada. Buraya da dört tane yem koyuyorum. Sadece yağmurda yiyorlar. Onun dışında dışarıda yedikleri için. Hava yağmurlu değilse herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Normalde param vardı benim. Bayağı bir para vardı ama çanta falan aldım. Yani envanteri büyütmek için mecburen oraya iki bin altın para verdim. Aslında kitap için biriktirebilirdik ama çok lazım oluyor. Balığa gidiyorum. Hemen direkt doluyor. Ve eve dönmem gerekiyor. O bayağı bizi sıkıntıya sokuyordu. Hadi sana yumurta verelim. Al. Şöyle diyalogla kuralım. Çadırımı bozma diyor. Evet, daha önce birisi bozmuş bunun çadırını. O da çadırımı bozma diyor. Korkuyor. Kasabada maalesef bu tarz insanlar mevcut. Neyse. Daha önce beşinci kata inmiştik. Hatta ona bile inmişim ben. Direkt ondan devam edelim o zaman. Belki on beşi buluruz. Sanmamakla beraber çünkü enerjimiz hızlı tükeniyor. Şu an oyunun başında olduğumuz için enerji seviyemiz düşük. Bayağı. Ama şunları benim kesmem lazım. Bunun görevi var çünkü biliyorsunuz. Evet, güzel. Hemen saydım biri bunu. Evet, saydı. Bu da gitti. Güzel. Buranın sonunda kömür bulacağız. Klasik her seferinde çıkıyor çünkü.
Şu araları beni bayağı sinir ediyor. Artık arı mı diyelim, sinek mi diyelim. Bu da gitti. Güzel. Gördüğünüz gibi bak daha nereye geldik. Enerji çoktan ziyan oldu. Zaten birazını da suya vermiştik. Maalesef. Tarla suladığımız için. Evet, şurada kömürler var. Şunları bir alalım şöyle. Güzel. Zaten vardı geçit. Bir tane daha açılmış oldu. Neyse fark etmez o. Hemen şuradan kıralım materyallerimizi. Sanırım bu ilk ametistimiz evde yoktu diye sanıyorum. Şu etrafı biraz temizleyelim. Hem alt katı bulalım hem de buradan sandıklardan belki takı bir şeyler çıkar derken havuç çıktı. Yani yüzük vesaire çıksa güzel olabilir. Şu an için çıkan sadece bir tane çizmemiz var. Onu da sandıktan aldık. Doğru düzgün maden de göremedik. Daha ilk bakırımızı almış olduk. Neyse kuvars mı varsa şu arkadaşı bir öldürelim. O da bir şey vermedi. Sağlık olsun. Hadi alt geçit. En azından on beşe geçelim ki her geldiğimizde beş kademe geçsek. Rahat rahat aşağılara ineriz. Kademe kademe ineriz yani. Normalde enerjimiz olsa yirmiyi de zorlamak isterdim ama şu an on beşi bile zor göreceğiz. Hala alt geçidi bulamadık. Bak yine geldi bundan. Evet, o da gitti. Evet, nihayet. Nihayet yani. Bir alt geçit daha bulur muyuz diyeceğim ama enerji de kalmadı ya. Şu yumurtayı bir öldürelim. Şöyle biraz gezebildiğim kadar bir gezeyim de belki bulabiliriz. Alt geçit açıkta vardır. Haydi buyur, sinek geliyor yine.
Kılıcımız çok dandik. Oyunun ilk verdiği kılıç. O yüzden de bayağı bir bize can çekiştiriyor. Bunu bir öldürelim de. Ha, bu iyi oldu bak. Şurada bir tane daha arkadaş var. Onu da çıkaralım. Heh. Bu arada alt geçit kapısını bulmuşuz. Hatta bir tane daha bulduk. Güzel. O zaman enerji bitinceye kadar burada oyalanalım. Hatta şu kiraz bombam vardı. Şöyle şunu bir patlatalım. Hayda, al buyur işte. Arasan çıkmaz. Aramayınca üç tane birden çıkıyor. Yani daha iyi şeyler gelebilir diye düşünüyordum ben ama neyse. Şu arkadaşı bir harcayalım. O da gitti. Başka bir şey var mı burada alabileceğimiz? Maden falan. Ha, varmış madenler. Bunları alalım. Çünkü bayağı başlangıçta bakır çok lazım olacak. İlk aşamalarda her şeyi bakırla yapılıyor. Neyse de on beşe ineriz. Oradan çıkıp gideriz. Hatta şu arkadaşı da bir öldürsem fena olmaz. Şöyle zıplamasa daha iyi de. Evet, yeni bir günlük girdisi dedi. Aynen onuncuyu kesmişiz. O yüzden loncaya gelebilirsin diyor artık. Asansörümüz de yandı. Şu sineği öldürelim, sonra çıkalım. Sana saat de geç oldu. Yarın zaten yumurta şölenimiz var. Hem oraya gidip yirmi altıya tamamlarız. Pardon, yirmi sekize karakterlerimizi. Evet, buradan çıkalım bakalım. Şu an lonca açık mıdır? Gerçi herhalde onda açılıyordu galiba. Evet. Güzel. Şuraya bir gelelim önce. Buraya gelelim. Buradan kılıç alabiliyormuşuz. Kamaya gerek yok. Yani gerek yok ya. Kılıç çıkar bir yerlerden. Evet, şu an yirmi üç balçı öldürmüşüz. on bir böcek, üç tane de kazılca. Bu topraktan çıkanlar işte. Solucanlar. Onlar bunlar. Yavaş yavaş bunları tamamlayacağız ki daha yeni istatistikler eklenecek oraya. İlerleyen süreçte. İlk önce çöl madendekiler eklenecek. Sonrasındaki adadaki zindandakiler eklenecek üzerine. O da orada bayağı bir kapsamlı canavar arşivimiz olacak. Hala tren yolumuz kapalı bu arada.
Satabileceğim varsa onları bir satalım. Sonra da yatalım. Gerçi satacak şeyleri herhalde koydum ben ama. Şöyle şunları geri koy. Bunları da buraya koy. Aynen bunu da buraya koy. Bunlar burası değil yeri. Deniz ürünlerini şuraya koymuştum. Hadi şunları da eritelim. Gece erisin bunlar. Biz de uyuyalım. Evet, çiftçiliğimiz yükselmiş oldu. Artık dandik fıskiye yapabiliyoruz. Belki bundan yaparım. Normalde kullanmıyorum ama bu fasulye masulye tarzında ikili üçlü ektiğim yerler oluyor. Onlar için kullanabilir. Çünkü normalde pek bir işe yaramıyor. Bize bunun bir üst seviyesi lazım. Savaşçılık yükselmiş. Artık sağlamlık yüzüğü yapabiliyormuşuz. Güzel. Bir bakalım şuraya. Yumurtalardan, patateslerden. Tamam, biraz karnabaharlar olduğunda onları da satarsak oradan güzel paralar gelebilir. Ama o zamana kadar idare edeceğiz. Hemen televizyonumuza bakalım. Güzel. Şölene gideceğiz. Yumurta şölenine, ama oraya gitmeden önce şu bahçeyi bir sulayalım. Bu arada evet, havuçlarımız olmuş gördüğünüz gibi. üç günde büyüyor bu arada havuçlar. Üzerinde yazar, yazar burada bak. Yetişmesi üç gün sürüyor diye. Onları hemen büyütmüş olduk. Hatta o diğer arkadaşı da ekelim. O da büyüsün. Mesela buraya ekelim gitsin. Hemen ben şuraları hızlıca bir sulayayım. Ondan sonra yumurta festivaline gidip hem sayımızı tamamlayalım yirmi sekize. Hem de etkinliğimizi hızlıca bir yapalım hatırladığımız kadarıyla. Normalde on bir on iki yumurta alıyordum ben. Ezberlemiştim yerlerini ama uzun zamandır oynamıyorum. Belki unutmuş olabiliriz. Şansımızı deneyeceğiz yumurta festivalinde. Evet, sulama işi bitti. Şu köpeğimiz de su istiyor. Havlayıp duruyor. Onu da suyunu verelim. Bu arada gereksiz kısımları ben göstermiyorum size. Ona şimdiden belirteyim. Yani biz birinci, ikinci günde göstermiştik.
Şimdi direkt on iki on üçe geldik. Onda sırf kitap etkinliği var diye devam ettirdim. Oyunu ben yine kendim oynamaya devam edeceğim. Ama size sadece önemli kısımlarda göstereceğim. Yani baştan sonlara da her gün seri şekilde atmayacağım. Çünkü öyle attığı zaman izlenmiyor. İlk ilk bölümler iki yüz üç yüz izleniyor. Ondan sonra kırk elliye kadar düşüyor izlenmeleri. Çünkü kimse o şekilde takip etmiyor. Mantıklı çünkü adam kendisi oynar yani tamamını izlemek yerine. O yüzden önemli kısımlara koyuyoruz ki bu da sizin işinize yarasın. Bilmiyorsanız da öğrenmiş olun diye. Bu arada bunlar nehirlerden çıkıyor. Bunları da göstereyim. Bundan üç tip var. Daha önce birini göstermiştim. Denizden çıkıyordu. Bir tanesi nehirden çıkıyor. Bir tanesi de gölden çıkıyor. üç tane var bunlar tip. Ama en pahalı olan denizden çıkanlar. Biliyorsun onlar iki yüz altın yapıyordu. Bunlar galiba yüz yirmi beş altın olması lazım. Bunu hatta satalım gitsin. Ben size göstermek için bunu satmamıştım. Gece tekrar satıldığında bunlar. Onu da size göstermiş olurum. Şölen başlamış. Hemen şölene gidelim. Zaten orada sulama işimiz falan bitti. Bugün de bay geçeceğimizi düşünürsek direkt etkinliği yapıp günü bitirebiliriz. Evet, tezgaha bakalım. Çilek tohumu almak istiyorum buradan ben. Yani fazla param yok ama paranın yettiği kadar almak istiyorum. Yani mesela baharda oluyormuş, sekiz günde oluyormuş. Yetişmeye devam ediyormuş. Peki. Şu bir dokuz alsam ben. Sanırım biz şu an bahardayız. Yani yetişmeye devam edecek diyor ama günümüz bizim kısıtlı ya. Neyse ekelim ekelim. Bunlar her türlü parasını çıkartır. Şöyle on sekiz tane alayım ben. dokuz dokuz ekerim bunu. Her türlü bu bizim işimizi görür. Tamam, herhangi bir şey almayacağım şu an için buradan. Herkesle bir konuşalım. Çünkü kimle konuşmadığımı hatırlamıyorum. O yüzden herkese teker teker konuşacağım tekrar. En sonunda da etkinliği başlatırız. Sanırım Mario'yu görmemiştik. Bir de onun kardeşini görmemiştik galiba. Hayır, hazır değil herkes şu an. Yanlışlıkla az daha başlatıyorduk. Güzel. Aynen şu soldaki gençlerle konuşunca muhtemelen bizim yirmi sekiz işi hallolur. Seninle konuştuk mu biz? Aynen, en son buymuş. Doktorumuz. Onunla konuştuk ve günlük tamamlandı. Artık yumurtaya geçebiliriz. Yine klasik soldan şöyle başlayıp aşağı doğru geleceğim hatırladığım kadarıyla. Umarım sekiz dokuz hatta on tane yaparız ki rahat rahat etkinliği kazanırız.
Bakalım nasip. Buralar şöyle hızlı hızlı geçelim. Zaten buralar bildiğiniz yerler. Amaç on tane alıp ödülümüzü almak. Şimdi gel de bul. Biri şuradaydı. Ya bak sıkıştım oraya ya. Şurada da vardı sanırım. Evet, şurada var. Aşağılara ineceğim hemen direkt. Şuralarda var. Şurada var. Çekil önünden çekil. Süremiz yok. Şunu aldım. Birkaç yeri unuttum sanırım ama yapacak bir şey yok ona. Saat dokuzdan almışım şu an. Hayır, sen değilsin. Şu arkaya yetişir miyim? Yetişemedim ya. Şunu da alsaydım, o takılmasaydım on yapardık da neyse dokuz kaldı. dokuz yetiyor herhalde sanırım ya. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz yetiyordu. Unutmuşuz yerlerini. Birkaç yerde daha var şurada. Buraları bir geçelim. Evet, kazandık. sekiz yeterliymiş dediğim gibi. Şapkamızı aldık. Güzel. Oyundaki ilk şapkamız. En azından bu sevdeki. Güzel. Şimdi bu çiçekleri ekmek istiyorum ben. O yüzden onları ekeceğim. Umarım zaman yeter ama yani bir gece bir gecedir çünkü bir gün bir gündür. Sırf o yüzden. Hatta yarın buna bir de korkuluk getirmem lazım benim. Buralar çünkü kuşlar yer muhtemelen. Ki o da benim en sevmediğim şey şu oyunda. Görüntüyü çünkü tamamen bozuyorlar. Hatta malzeme varsa korkuluğu şimdi bile koysam olacak. Nasıl ikiye kadar vakit var. Enerji eksik kalkalım, önemli değil yarın. Ama en azından şu korkuluğu halledelim. Bir de şu madendeki mumlardan çalsam getirsem iyiymiş. Şu bahçeyi biraz ışıklandırırdık. Tamamen karanlık. Şu an ben zor görüyorum. Muhtemelen siz de görmüyorsunuzdur hiçbir şey. Ama çiçekleri ektim. Onları suluyorum. Yapabilirsem bir tane korkuluk koyacağım yanlarına. Sonra günü bitireceğim. Odun, kömür ve lif istiyormuş. Evet, lif, odun, kömür. Yaptım.
Bunu da getirdim. Yani şimdilik şuraya koy ya, at gitsin. Tamam, önemli değil maksat yeri. Kaptırmayalım, o önemli değil gerisi. Tamam, günü hemen sonlandırıyoruz. Bakalım şimdi şöyle. Evet, yüz yirmi beşmiş değeri. Onu da yani size göstermek istemiştim. yüz yirmi beşmiş. Diğer denizden çıkanlar iki yüz ama göl ve nehirden çıkanlar yüz yirmi beş ediyor parası. Bunlar sadece balıkçılıkla geliyor. O yüzden oyunun başında en azından ilk bir ay bahar mevsimi boyunca bol bol balık tutun. Bu sayede çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Ben balığa fazla gitmedim, o yüzden pek de kazanamadık ama her gün balığa giderseniz güzel paralar kazanabilirsiniz. Özellikle ilk baştaki bu on üçüncü gündeki çilek alına-, alınacak zamana kadar bir on on beş tane doldurursanız malzeme, yani on on beş, yani on bin on beş bin altın doldurabilirsiniz çantanıza. O sayede bayağı güzel şeyler yapabilirsiniz. Bol bol çilek alıp daha ilk yıl bitmeden zengin olabilirsiniz. O yüzden güzel olabilir. Lahana salatası öğrenmişiz. Şunu da halledelim. Ha, birine hediye ver. Tamam, birine götürüp hediye vereceğiz. Muhtemelen Linus'a veririz onu. Genelde çünkü yol üstü oluyor. Ben yine madene giderim. Tabii şunları bir toplayalım da. Neyse. Bu bölüm burada bitirelim. Sonraki bölüm artık tekrar devam ederiz. Ben birazcık daha ilerleteyim oyunu. Başka bir etkinlikte veya kitap aldığım zaman muhtemelen sizinle paylaşıyor olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım memnun kalmışsınızdır.